Zorla evlilik part 2 ama başlayamadık. O zaman başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şunları koyalım. Şimdi buraya sizinle beraber bu aileyi de koyalım. Evet arkadaşlar, sadece Melis'imizi alıyoruz. Ah, sabah olmuş ya. Bugün de annem evleneceksin demişti. Of, ne yapacağım ben, ne yapacağım? Neyse üstümü giyineyim bari. Ay, giyinemiyorum bile açlıktan. Şunu da şöyle koyayım. Tamamdır. Saçlarımı da yapayım. Saçlarını yapar. Bu arada evlilik esnasında saçlarını boyatacak bugün. Sarıya biraz. Bugün de saçlarımı sarıya boyatacağım. Neyse ki üstüm var ya. Şunu giyerim bugün. Hiç evlenmek istemiyorum. Neyse çıkayım evden. Sude? Aa, Melis? Nasılsın? İyiyim. Ne giyineceksin bugün? Sen ne giyineceksin? Ben böyle geleceğim. <laughs> Çok güzel. Hadi söylesene ya ne giyineceğini. Sürpriz olsun. Ay, abimin de dediği kız bu ya. Üf. Neyse canım. Bye. Bye. Neyse kanka ben gidiyorum. Bye bye. Ya direkt nereye Melis? Ya Ela lütfen. Ya Ela mı? Yeter ya, ben Ela'yı kaybettim. Kaybettim ben Ela'yı. O benim en yakın arkadaşımdı. Sen değil. Görüşürüz.
Ela ile anılarını hatırlar. Ela gıdıklama. Ya gıdıklarım ya. Kaybetmedin mi sen? Kaybettim. Ama gıdıklama diye bir şey olduğunu bana hiç söylemedin ki. Artık söyledim ama. Arkadaşlar partı burada sonlandırıyorum. Part 3'ü istiyorsanız kanala abone olup ve like atın. Unutmayın. Görüşmek üzere.